Kiraya 3, ev sahibi ve kiracı milyonlarca kişiyi ilgilendiriyor. İlk adım atılıyor kaynak.
Minet kıdemli finans %25 kira sınırı 1 Temmuz'dan itibaren bitecek. Kiralarda ayrıca elden ödemeye ise yeni vergi yasası paketinde son verilmek isteniyor.
Tüm bunların yanında dikkat çeken bir iddia ortaya atıldı.
Kiralarda üçüncü bir düzenlemenin gelecek yıl hayata geçirilmesinin planlandığı öğrenildi. Bu kapsamda bankaya yatırılan kiradan %20 vergi kesilebileceği kaydedildi. Uygulamanın yılda bir defa beyanname vererek ödenen kira vergisinin yerine geçmesi bekleniyor. 1 Temmuz'dan itibaren uygulamada değişikliğe gidilecek konulardan biri de %25 kira sınırı. Ancak bu tarihten itibaren kiralar için başka birçok yeni önlem getirilmesi de gündemde. Hazine ve Maliye Bakanlığı, kayıt dışılıkla mücadele kapsamında vergi mevzuatında değişiklik yapacak. Yeni düzenlemede kiracı ve ev sahiplerini yakından ilgilendiren konular olacak.
Elden kira ödemelerine ceza yolda. Hem evler hem de iş yerleri için geçerli olacak.
Bakanlığın yeni vergi yasası paketinde evini kiraya verenlerin bu bedeli elden alması önlenecek. Bu amaçla elden kira ödemelerinde kiracılara da özel usulsüzlük cezası kesilecek. Ancak kiracı ödemeyi elden yaptığını idareye bildirirse kiracıya ceza kesilmeyecek.
İş yeri kiralamalarında da aynı kural geçerli olacak.
Her ay bankaya yatan paradan kesilecek. Ayrıca Sözcü gazetesinin haberine göre de evini kiraya verenlerin yılda bir defa beyanname vererek ödedikleri kira vergisinin, gayrimenkul sermaye iradı, GİMSİ, otomatik vergiye dönüşebileceği de belirtiliyor. Yeni vergi denen düzenleme ile kiracı kirasını her ay bankaya yatıracak. Banka hesaba düşen kira parasının %20'sini, beste birini, vergi olarak kesip maliyeye gönderecek, geriye kalanı ev sahibinin hesabında bırakacak. Yeni düzenleme ile örneğin evini 10.000 lira kiraya veren ev sahibinin aylık kira geliri 8.000 liraya düşecek. Gelecek yılması planlanıyor. Mevcut yasaya göre bir yıl boyunca elde edilen kira gelirlerinin vergisi bir sonraki yıl beyanname verilerek ödeniyor. Beyan sırasında her yıl yeniden değerleme oranında artan istisna tutarı toplam gelirden düşülüyor ve kalan kısım üzerinden %15'ten başlayarak vergi alınıyor. Yeni getirilecek sistemde ise kira gelirleri tıpkı çalışanların her ay maaşından yapılan vergi kesintisi, stopaj gibi kesintiye uğrayabilir.
Bütün kira ödemeleri bankalar üzerinden yapılacak.
Banka, faiz ve benzeri kazançlarda olduğu gibi ev sahibinin hesabına yatan kira parasından %20 oranında stopaj kesebilir. Kalan tutarın ise vergisi ödenmiş kira geliri olarak ev sahibinin hesabına düşebileceği belirtildi. Bu yöntemle, normalde %15'ten başlayan kira vergisi %20'ye yükselmiş olacak. Ev sahipleri daha sonra isterlerse giderlerini beyan edip ödedikleri vergiden iade talep edebilecek. Uygulamanın 2025'ten itibaren elde edilecek kira gelirlerinde geçerli olacağı ifade edildi.